Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlerle Sebastian Bach'tan Minuet eserinin keman notalarını vereceğim. Minuet 1 deyince bu eseri zaten bulabiliyorsunuz. Hemen notaları görelim. Evet, şimdi gördüğümüz gibi 3 dörtlük bir ölçü sisteminden oluşuyor arkadaşlar. Fa diyez var. Fa'lar diyez olacak. Gördüğünüz gibi sol anahtarın yanında en üstte bir diyez işareti var. En üst çizgiyi kesen fa notalarının diyez olduğunu gösteriyor. Toplamda bakıyorum 3, 4, aynen 4,5 porteden oluşuyor. Bu arada porteye portre diyorum diye beni bayağı uyarıyorsunuz. Tamam, artık porte diyeceğim. Birinci portede arkadaşlar bakın. Birinci ölçünün ilk notasının üzerinde bir işaret var, köşeli. Yayımızı çekerek başlayacağımızı söylüyor. Sonra ise birbirine bağlanmış staccato tekniğini gösteren hem legato hem staccato şeklinde notalarım var birinci ölçüde. Şimdi keman üzerine bunları göstereceğim size. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle fa diyez demiştik. Fa'larımızı diyez yapacağız. Normalde fa'larımız nerede arkadaşlar? Mi telinde, en ince telimizde telin tam dibinden fa basıyorduk. Şimdi tam dibinden basmayacağız arkadaşlar. Biraz boşluk bırakıyoruz. Tam la telinde si'ye karşılık gelen yerden ne yapıyoruz? Fa diyez notamızı basıyoruz. Tamam mı? Şu şekilde fa diyez notamızı buradan basıyoruz. Normalde fa buradaydı. Şuradan fa diyez basıyoruz. Tamam mı? <clears throat> Kalın fa'da, fa diyezde re telindeyiz. Re telinde notalarımız nelerdi? Bakın. Mi basıyorduk boşluk bırakıp. Sonra dibinden fa basıyorduk. Sonra re basıyorduk. Sol pardon. Mi, fa, sol basıyorduk. Şimdi re telinde fa'yı diyez yapacağımız için mi'den ayırdım. Sol'e yapıştırdım. Olay bu. İyice yapıştırıyorum. İşte size fa diyez. Kalın fa diyez. Bu da ince fa diyez. Mi telinde. Tamam. Hemen başlayalım birinci porteden. Birinci porte birinci ölçüden başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Birinci ölçüde bakın. Bu arada harflerin, notaların içinde harfler var. Anlamlarını biliyorsunuzdur. Artık videolarımı izleyenler öğrendiler. Yeni izliyorsanız da öğreneceksiniz. D harfi R notasını temsil ediyor. Şimdi R notasını görüyoruz. 3 tane R var. Şimdi ilk R'mi çektim, bir vuruş. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? 2 tane daha R çalacağım ama şöyle çalmıyorum bakın. Böyle 3 yay hareketiyle çalmıyorum. Oradaki 2 R'yi <clears throat> birbirine bağ olduğu için tek yay hareketiyle 2 R çalacağım. Yani şöyle yapacağım arkadaşlar bakın.
Nasıl ayıracağım ben şimdi bu iterek çaldığım iki re'yi? Zaten bakın üstünde noktalar var notaların. O üstündeki noktalarda staccato demek, yani kesik kesik çal demek. Yani arkadaşlar birinci ölçümü şöyle çalıyorum bakın. Tamam mı? Check it it. Check it it. Tamam mı? İterken de it it şeklinde kesiyorsunuz. Şöyle bakın. Tamam. Şu yani. Evet. İkinci ölçümüze geliyoruz. Si, la, si, sol. Normal ayrık ayrık çalıyoruz arkadaşlar. La teli birinci parmak si'den. 1 ve 2'yi birleştiriyorum şimdi 1 ve 2. ölçüyü. Re, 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 si, la, si, sol. Tamam mı? 1 ve 2. ölçüm. Şimdi 3. ölçüye geçiyoruz. 3. ölçüde yine aynı birinci ölçüdeki gibi orada da kesme yapacağım bakın. Yine la çekeceğim. Re, do diye <clears throat> iterek, iki kere iterek ne yapacağım? Seslendireceğim. Üçüncü ölçümü çalıyorum. Bakın boş tel la. La. Tamam bak şu. La, re, do. Evet. Bir daha yapayım. La, re, do. Sonra dördüncü ölçüde arkadaşlar <clears throat> iki vuruşluk si ve bir vuruşluk la var. Şu yani. Si, la, si, la. 3 ve 4'ü birleştirip çalıyorum. 3 ve 4. ölçüyü. La, re, do, si, la. Tamam mı? Bakın şimdi 1'den 4'e kadar çalıyorum. Re, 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 si, la, si, sol, la, re, do, si, la. <clears throat> Çaldım. Şimdi 5. ölçüye geçebilirim. Re, do, si, la, sol. Ne diyor 5. ölçüde? Re, do, si, la, sol. Bir vuruş re, diğerleri yarım vuruş. Re, do, si, la, sol. Re, do, si, la, sol. Ondan sonra da arkadaşlar diğer portaya geçiyoruz. 6. ölçüde de bakın aynı re, do, si, la, sol yapar gibi bu sefer de mi, do, si, la, sol yapacağım. İstersen boş tel mi yap, istersen la teli dördüncü parmak yap. Çalıyorum ben. Mi, do, si, la, sol. Mi, do, si, la, sol. Tamam. Çözdük olayı. 6. ölçüyü tekrar çalayım. Boş tel çalayım bu sefer. 7. ölçüde fa, mi, re, fa. 8'de ise sol deyip bitiriyoruz. Fa, mi, re, fa, sol. 7 ve 8 çalıyorum arkadaşlar. Fa diyez bu arada. Tam bak re telindeyim. Bak nerede? Bak mi ile fa'yı nasıl açtım gördün mü fa diyez? Hemen dibine de ne gelecek? Sol gelecek. Çalıyorum.
Pardon. Fa, mi, re, fa, sol. Çok güzel arkadaşlar. Baştan buraya kadar geleyim hemen hızlıca size. Burada duralım. 9'dan devam edeceğiz. Pardon, baştan alayım. Şaşırdım. Tamam mı? Buraya kadar çözdük. Hemen 9'dan devam edelim. <clears throat> Burayı iki kere tekrarlıyoruz. Orada bir röprizimiz var. Görüyorsunuz 8. ölçünün sonunda ne diyor bana? İki kere. Şimdi buraya kadar bir daha çal diyor. 9. ölçüden devam ediyorum. Si, mi. Bakın ne yapıyorum? Bu arada yayımın yönünü hemen yine ayarlıyorum. 9. ölçüdeki ilk notanın başında bana diyor ki tekrar çekerek başla diyor burada. Si, mi, bir vuruş si, iki vuruş mi. Şu yani. Tamam. Si, mi. Kolay bir ölçü. 9. ölçü. Şimdi 10. ölçüye geliyorum. Do, si, do, la. Şimdi bakın ama do dediğim do diyez olacak. Tamam mı? Nasıl yapıyorduk? Önce la teli si, do, re yapıyorduk değil mi? Şimdi do diyez olduğu için buradaki do'yu si'den koparıp re'ye yapıştırıyorum arkadaşlar. Do diyez oluyor la telinde. O zaman do, si, do, la çalıyorum. Tamam mı? Şimdi 9 ile 10'u birleştireyim. 9 ile 10. ölçüyü. Ne demiştik? Çekerek başlıyorum. Si, mi, do, si, do, la. Tamam. Si, mi, do, si, do, la. Çok güzel. 11. ölçü. Re, mi, fa. Hepsi birer vuruş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fa diyez unutmuyoruz. Sürekli uyarıyorum. Tamam mı? Bütün fa'lar diyez. Re, mi, fa. <clears throat> Diğer portaya geçiyorum. 12. ölçüden devam ediyorum. Re, mi, fa dedik en son. Şimdi mi, re, do, si, la. Bakın. Mi, re, do, si diyorum. Yarım vuruşluk. La bir vuruş. Şu yani. Çalışırken yavaş yavaş çalışın. Sonra hızlanın arkadaşlar. İlk çalışırken şöyle çalış bak. Sonra hızlanmaya çalış. Tamam. Yavaş yavaş hızlanırsınız. Evet, 17. ölçüyü tekrar 12. ölçüyü tekrar çalıyorum. Mi, re, do, si, la dedik. Şimdi 13. ölçüye geçiyorum. Bakın ne var? İlk notam la. A harfiyle göstermişim. La, sol, fa, mi, re. Sonra 14. ölçüde ise si, sol, fa, mi, re. Şimdi buradaki la'yı arkadaşlar mi teli 3. parmak yapıyoruz. Tamam mı? Şurası. Çalıyorum 13. ölçüyü.
Bir daha çalayım. İlk la bir vuruş, diğerleri yarım vuruş. La, sol, fa, mi, re. Sonra neyi kullanacağım arkadaşlar? Si'yi kullanacağım. Mi teli dördüncü parmak. Başka çare yok. Mecbur bunu kullanacaksınız. Tamam mı? Pozisyon değiştirmenize gerek yok zaten. Şöyle. 14. ölçü için ilk notamız Si, mi teli dördüncü parmak. La'dan sonra Si geliyor. Aralarında boşluk var. Tamam. Si, sol, fa, mi, re. Si'den sol'e atlıyorsunuz bak bu arada. 4'ten 2'ye atlıyoruz. Tamam mı? Si'den sol'e. Şöyle. Si, sol, fa, mi, re. 15. ölçüde ise do, la, do, re. Do diyez tabi arkadaşlar. La teli ikinci parmağımız tam re'nin dibinden do diyez. Do, la, do, re. En son 16. ölçüdeki re'yi de yaptığımı gördünüz. 17. ölçüden devam ediyorum. Diğer porte. Re, do, si, la. Bakın. Artık do diyez değil, tamam mı? O ölçüde kaldı. Diğer ölçüde kaldı diyez. Şu an normal do. Natürel basıyoruz. <clears throat> 17. ölçü. Do, si, do, şey. Re, do, si, la. Evet. Re, do, si, la. 18. ölçüde si, la, si, sol. Ne yaptım? La telinden birinci parmak si. Si, la, si, sol. Re telinden sol yaptım. 17 ve 18'i birleştireyim arkadaşlar size. Re, do, si, la, si, la, si, sol. Tamam. 19. ölçü do, do, si diyorum. Sonra 20. ölçüde la diye birleştiriyorum. 19 çalıyorum. Do, do, si, la. Evet. 3 vuruşluk la ekledim. 2 vuruş do, yarım yarım do, si, sonra 3 vuruş la. 19 ve 20 çalıyorum. Do, do, si, la. Tamam. Şimdi 21. ölçü. Re, do, si, la, sol, mi, do, si, la, sol. Bu da 22. ölçü. Zaten bunları çaldık arkadaşlar yukarıda. Tamam mı? Kaçıncı ölçüde çaldığımızı söyleyeyim ben size bakayım. Re, do, si, la, sol, mi. Aynen 5 ve 6'da çalmışız. Hemen çalıyorum bunu da 21 ile 22'yi. Re, do, si, la, sol, mi, do, si, la, sol. Hatırladınız değil mi? Aynen. 23 ve 24 yine bunları da çaldık. Aslında şarkımız bitti gibi bir şey. Hemen yine biz çalalım 23 ve 24. ölçü diğer portenin. Fa, mi, re, fa, sol.
Fa, mi, re, fa, sol. Fa diyez unutmuyoruz. Şarkımız bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarkımız bu. Ben size hemen baştan sona bu şarkıyı çalayım bir kez. Dinleyin. Ondan sonra da ne yapalım? Videomuzu bitirelim. Tamam. Oldu gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.